Merhaba. Sohbet etmeye acı gerçeklerden başlamıştık ve pek çok insan bize çok kızmıştı. Şimdi daha da çok kızacakları bir konuyla karşınızdayım. Acı gerçeklere devam ediyoruz ve bugünkü konumuz kimler kaybeder? Arkadaşlar, Kaybedenler Kulübü'nün listesi tabii ki oldukça uzun. Pek çok insan pek çok sebeple kaybeder, kazanır, bazen kaybeder, bazen kazanır. Neden sebepleri koşullara göre değişebilir. Ama ben size Kaybedenler Kulübü'nün en genel liste başında yazan formülünü söylemek istiyorum. Şöyle ki arkadaşlar, kısa zamanda çok kazanan kaybeder. Şimdi diyeceksiniz ki Meltem neden öyle diyorsun? Adam fırsat değerlendirmiş, işte şöyle bir şans çıktı karşısına, yaptı etti kazandı vesaire ıvır zıvır diyeceksiniz. Ama ben şimdi size hemen neden bu söylediğimin genel geçer bir kural olduğunu izah edeceğim. Öncelikle şunu aklınızdan çıkarmamalısınız. Size hep bir algı psikolojisi, algı yönetimi, uzun vadeli çalışmalar gibi görünen bu ve göz ardı ettiğiniz iletişim çalışmalarının tek sebebini söylüyorum. O da sizin kazancınızı, yani aslında ticari hedeflerinizi gerçekleştirip uzun vadede sabit ve çalışır durumda tutabilmek. Yani tabii ki aslında biz hiçbir iletişim çalışmasını ticari hedeflerimizden ayrıştırmıyoruz. Çünkü birbirine hizmet eden bir döngü içerisinde çalışıyorlar. O yüzden asla ticari hedefleri küçümseyip fırsatları değerlendirenlere kötü bir şey söylemeye çalışmıyoruz. Ama bunun neden böyle olduğunu, ticari olarak çok harika bir fırsatmış gibi görünen bir şeyin aslında uzun vadede nasıl kayba sebep olduğunu anlayabilelim. Biraz ona göre hareket edebilelim diye bunu konuşuyoruz. Şimdi neden hızlı ve çok kazanan kaybeder biliyor musunuz? Eğer ani bir gelişmeyle hızlı bir ticari aktiviteye giriyorsanız eğer, bu şu demektir, hazırlıklı değilsiniz. Muhtemelen bu ani atılımı yapmaya sizi iten başka bir sebep var. Bu fırsatları yaratan, yani bunun altında bu fırsatı oluşturan ve sizin planlarınız dışında karşılaştığınız ani bir etkiyle karşı karşıyasınız demektir. Bu şu an içinde bulunduğumuz gibi bir kriz dönemi olabilir. Krize dayalı ihtiyaçlar olabilir.
Ya da şöyle bir şey olabilir, yükselen trendler, bir anda dünyada yükselişe geçen fakat ülkemizde karşılanamayan, anlık olarak karşılanamayan ihtiyaçlar vesaire vesaire gibi. Yani aslında ticari planımızda olmayan, üretim, satış ya da lansman için hani uzun vadeli bir çalışmayla kendimizi hazırlamadığımız, aniden karşılaştığımız ve tabii ki çok haklı olarak da karşılaştığımız zaman hemen bundan faydalanmak istediğimiz ticari fırsatlar karşımıza çıkabilir. Fakat her ticari fırsat maalesef bir marka başarısı demek değildir. Burada şuna karar vermeniz gerekir. Başarıdan anladığınız şey nedir? Günlük ticaret, günlük ticari faaliyeti kurtarmak, o günün parasını kazanmak sizin için başarı demekse tabii ki ilk işe koyulan, ilk bu ticarete balıklama atlayan evet parsayı toplar. Ama bana göre ticaret, bana göre başarı uzun vadede sabit tutabildiğim ticari hareket ve sadık tutabildiğim kitleden kendimi ayırmadan firmamın ya da ürünümün yaşam eğrisini uzatabildiğim kadar uzun bir zaman dilimine yaymakla ilgilidir. Şimdi o yüzden hızlı ve çabuk kazanan kaybeder diyoruz. Şöyle, o gün için kazanır, o ay için kazanır. Fakat konuyla ilgili A, ihtiyaç bittiğinde, B, ihtiyaç devam etse bile arkasından balıklama atlayan değil, konuya, ürüne, satışa, üretime hazırlıklı olarak yola çıkan, yani sonradan gelen, arkanızdan gelen, sonradan ortaya çıkan çok hazırlıklı ve planlı firmaların ürünleri, hizmetleri, üretimleri sizin çok çok önünüze geçer ve siz yine kaybedersiniz. Bu süreci çok iyi yönetmeniz çok önemli. Fakat genellikle hazırlıksız girilen planlarda sadece üretip ya da temin edip satış, ihtiyacı karşılayan satış, arz talep koşturması içerisinde olunduğu için planlama kısmı hep atlanır ve ya ihtiyacın tükenmesiyle ya da arkanızdan gelenlerin harika hazırlıklı yeni satış stratejik planlarıyla, daha iyi ihtiyaç karşılayan planlarıyla birlikte sizin ürününüzün satışı durur ve o noktada tekrar düşünmeniz gerekir. İşte o gün kaybetmeye başlarsınız. Zannetmeyin ki ilk başta yola çıktım diye en güvenilir olan, insanların yanında ilk olan firma ben oldum. Hayır, Eğer bunu sağlam yapamazsan, gerektiği gibi yerine getiremezsen, sen insanların, hedef kitlenin gözünde onların yanında olan, ihtiyacını karşılayan ilk firma olmuyorsun. Sen maalesef bir fırsattan, bir krizden fırsat çıkarmış ve hızlıca parasını kazanmış bir fırsatçı ve her şeyci oluyorsun aslında. Çünkü bu ticaret döngüsünü devam ettirebilmen için aynı alanda yürüyüşüne devam edemeyeceğin için yeni ihtiyaçlar peşine düşüp işte bugün kalemse kalem, işte önümüzdeki yıl armut lazımsa armut, bir sonraki sene kriz olur maskeci, öbür sene dezenfektancı, birden moda trendi mi yukarı çıktı, hemen modaya girelim, onu da yapalım, bunu da yapalım, her şeyi yapan insan bakın yani ticari akımlardan kar elde etmeniz ne kadar mantıklı ve haklı bir gerekçe olsa da bunu alışkanlık haline getirmeniz ve başladığınız hiçbir şeyi sürdürememeniz maalesef insanların gözünde sizi sadece fırsatçı yapar. O yüzden bu gibi yükselen trendlerde ve krize dayalı ya da ani oluşan yeni alışkanlıklara dayanan ürünlerin, trendlerin ortaya çıkmasında, hizmetlerin ortaya çıkmasında hızlı hareket etmeniz evet önemlidir. Fakat yine plansız hareket ederseniz eğer her zaman aynı duruma düşersiniz. Bu sebeple aslında uzmanlık çok önemlidir ve neci olduğunu bilen insanların zihninde, yani hedef kitlesinin zihninde aslında ne iş yaptığını çok doğru ve çok iyi tanımlamış olan firmalar bu trendleri ve bu ani ihtiyaçları kendi ürün ve üretimlerine, hizmetlerine uyumlayarak hedef kitlelerine ana dair bir çıkış, bir çıktı, bir ürün, bir hizmet sunarlarsa işte o zaman konu harika bir yere doğru gider. Yani mesela tabii ki tekstilcilerin hastane kıyafetleri, doktor kıyafetleri, sağlıkçı kıyafetleri üretmeleri, onlara destek vermeleri, maskeler üretmeleri, ondan sonra hem yardım için hem satış için yapabildikleri, dikebildikleri bir işe girmeleri ya da medikalin yanında kozmetik vesaire gibi hani kimya Ay konuşamadım. Laboratuvar çalışmalarına hizmet eden sektörlerin kozmetik bile olsa, direkt tıbbi bile olmasa yine de günlük hijyen ihtiyaçlarına cevap veren ya da ürünlerini hijyene hizmet edecek şekilde geliştirme imkanı bulan markaların yaptıkları tabii ki bu çalışmalar muhteşem olur. Mesela zaman içerisinde birlikte izleyeceğimizi düşünüyorum. Örneğin bir parfüm, bir oda kokusu markası neden hijyene destek veren, alkol oranı yükseltilmiş yeni çözümler bulamasın ve neden bütün ülke bir kolonya alternatifi ama istedikleri gibi kokan bir kolonya alternatifi bulamasın? Ya da tekstil firmaları niye daha antibakteriyel kumaşlar, biraz daha üstünde tutmayan, hani giydiğimizde kullandığımızda temiz, daha hızlı yıkanabilir, yıkandığında daha hijyenik sonuçlar elde edilebilir giysiler üretmesin? Özellikle kozmetik makyaj firmaları neden dermokozmetikler, niye aynı zamanda sterilizasyona ya da sürdüğümüzde bir bariyer, bir tabaka oluşturup cildimizden, ağzımızdan, burnumuzdan maruz kalabileceğimiz, çünkü emici bir yapısı var biliyorsunuz, bariyer oluşturan ürünler üretmeye başlamasınlar. Bence hepsinin çalışmaları başladı. Burada da anmadan geçemeyeceğim. Biliyorsunuz bu bilimsel, yani tekstilin bilimsel tarafıyla, gelecek tarafıyla en çok ilgilenen modacımız tabii ki Arzu Kaprol. Ondan inanılmaz haberler bekliyorum. Harika şeyler izleyeceğimizi düşünüyorum ve izliyorduk da zaten, çalışmaları harikaydı. Aynı zamanda sevgili Zeynep Tosun, Cihan Nacar hepsi hemen atölyelerini açtılar. Zeynep Tosun çok fazla sağlık çalışanına ulaştı. Şu an adını sayamadığım pek çok bireysel marka ve çalışan insan. Herkes bakın kendi sektörünü duruma uyumlayan, hem kendi müşterisini memnun eden, fakat hem de yardım ve sürece yardım ve destek sağlayanların yerleri ne kadar bambaşka bir noktaya varıyor. Fakat fırsattan istifade ediyormuş durumuna düşenlerin, yani hiç alakasızken hani her nerede ne satabiliyorsa, her nerede ne iş yapabiliyorsa hepsini yapan firmalarınsa düştüğü durum tabii ki ortada. Bunu da yine insan ilişkileriyle bağdaştıracağım.
Nasıl ya? Tanımlama, çünkü bu algıyla ilgili bir durum. Arkadaşlar, tanımlanabiliyor olmanız lazım. Ticari fırsatlardan istifade ederken kendinizi tanımlanamaz bir duruma sakın düşürmeyin. İnsan beyninde tanımlayamadığı her şeyi siler. Yani neci olduğunuzu ve en iyisini, o şeyin en iyisini sizin yaptığınızı biliyor ve unutmuyor olmaları gerekli. Aksi takdirde arkadaş kalalım deyip giden eski sevgiliye nezaketen tamam demeniz ama farkında olmadan o insanı hayatınızdan çıkarıp bir daha düşünmemeniz gibi bir durumla karşı karşıya kalırsınız. Çünkü artık o ihtiyacı karşılamıyorsunuzdur. Herhangi bir tanım insan zihninde yoktur ve arkadaşa ihtiyacı olan arkadaş bulur, sevgiliye ihtiyacı olan sevgili bulur. Yani ayakkabıya ihtiyacı olan ayakkabıcı bulur, elbiseye ihtiyacı olan elbiseci bulur. Ha siz hepsini yapıyorsanız ve aşırı ucuza veriyorsanız günü kurtarsın diye arada bir sizden takılabilir. Ama ayakkabıcı kimdir diye sorduklarında dünyanın parasını vermeyi göze aldığı ve bunu da değer bulduğu, yıllardır da değiştirmediği ve mutlu olduğu işte o diğer istikrarlı markanın adını verir. O yüzden lütfen, lütfen ticari hareketlerinizi iletişim çalışmalarınızla bir bütün olarak değerlendirin. Bu çok önemli. Peki bu dönemde ne gibi hatalar yapılıyor? İşletmelerin tekrar faaliyete geçmesiyle birlikte bunu da konuşmak isterim. Çünkü çok ciddi hatalar var. Fakat yine video çok uzadı diyecekler. O yüzden çenemi kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Öpüyorum.